Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. Çekiliş sonucuyla karşınızdayım. Kusura bakmayın, biliyorum çok çok beklediniz ama e, benim bilgisayarımda teknik problemler vardı, kullanamadım. Evde tadilat işlerim vardı falan filan, benim yüzümden uzadı. Lütfen kusura bakmayın. Az önce numara, numaralandırmaları yaptım. Şimdi e, çekilişi sonuçlandıracağım. En son görmüş olduğunuz yorum şu şekilde. Size onu da okuyayım. E, Tuğba Umut diye biri paylaşmış. Sadece çekiliş yapmayı biliyorsunuz, onu da beceremiyorsunuz. Sırf aboneniz artsın diye bir çekiliş yaptınız ama sonuçlar bir türlü ne hikmetse hiçbir yerde yok. Ee, adam kandırıyorsunuz, o kadar işi sonuçta, o kadar kişi sonuçları soruyor, bir cevap yazmaya üşeniyorsunuz. Aboneniz değilim artık ve gelsin benden dislike'lar. Son e, <laughs> yorum bu ve bundan önceki arkadaşlar tabii ki şu yorumu kale almıyorum. E, çekilişe katılmaya hak kazandı. altı yüz yirmi dokuz arkadaşım çekilişe katıldı. Hemen şöyle altı yüz yirmi dokuz yazdım. Yapıyorum. dört yüz altmış yedi. dört yüz altmış yedi. Arkadaşlar kazanan bana üç gün içerisinde Instagram'dan dönmezse ee, başka bir arkadaşa vereceğim. dört yüz altmış yedi Bahar Yüce katılmak istiyorum. Herkese iyi şanslar yazmış. Bahar'cığım üç gün içerisinde bana Instagram'dan ulaşmanı istiyorum. Çekiliş videosunun altında Instagram linki vardı. Oradan bana bilgilerini gönderirsen e, iletişime geçerim ve ürünlerini gönderirim. Bahar benimle iletişime geçmezse e, dediğim gibi hepinizin e, numaraları var. Bu şekilde üç gün sonra yeni bir çekiliş yaparız. Bir sonraki çekilişi merak eden arkadaşlarım vardı. Şöyle bir sonraki çekiliş için beklediğim ürünler vardı. Bugün geldi kargoyla. Onları da göndereceğim size. iki bin beş yüzü geçtik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çekiliş bekleyen arkadaşlarım için de en kısa zamanda onu hemen düzenleyeceğim. Videosunu çekeceğim. Önümüzdeki hafta herhalde beklenen videoları çekebilirim diye düşünüyorum. Tekrar tekrar katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle videoyu göstereyim hangi Hmm, çekiliş videosu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle hemen. Şu. Kapandı. Çekiliş Eylül iki bin on altı kazanana. Tebrik ediyorum tekrar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.